Şey gayet kullanışlı yani. Mezun çocuklarımız, öğretmenlerimiz, velilerimiz, okul tüm paydaşlarıyla vatandaşlarımızın, deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın konut ihtiyacına katkıda bulunmak istedik. Farklı yardım bloklarımız oldu, gıdaydı vesaire ama insanların barınmasının da bu süreçte çok önemli olduğuna inanıyoruz. Devlet, millet el ele inşallah bu zor günleri hep beraber aşacağız. Özellikle iş hayatına atılan mezun çocuklarımızın bize böyle bir fikir vermeleri, bizim bu fikir etrafında toparlanmamız güzel bir eser vücuda getirdi. Yarıya yakın bir meblağ biz mezun çocuklarımızdan edindik. Geriye kalan öğretmen arkadaşlarım ve öğrenci velilerimizin de destekleriyle 60 bin TL bir bedelle öğrenci, veli ve mezun buluşmasıyla, onların katkılarıyla sağlamış olduk.